Diabolica ekranlarından Las Vegas Grand Prix'si yarış önü videosundan herkese merhabalar dostlar. Sevgili Kubilay Vergili ile her zaman olduğu gibi burada toplandık. Las Vegas Grand Prix'si yarış önünde neler olabilir? Bunlardan bahsedeceğiz. Ancak öncesinde minik bir ricamız ve hatırlatmamız var dostlar sizler için. Bu videolardan daha az haberdar olmak ve bizlere destek olmak için abone olursanız çok mutlu oluruz. Yine aynı şekilde videoya beğeni atmanız da çok önemli.
Önemli.
Son olarak geçtiğimiz Brezilya Grand Prix'sinde bir soru sormuştuk. Sizce podyuma kimler çıkar diye, ama çok absürt bir yarışta söz konusu olduğu için <laughs> yani bilen olmamıştı neticesinde.
Ocon diyen çıkmadı.
E, burası için, Las Vegas için tekrarlıyoruz. Birinci, ikinci, üçüncü sizce kimler olur? Tahminlerinizi yazınız efendim. E, doğru bilen arkadaşlarımız arasından bir kişiye bir aylık F bir T V üyeliği vereceğiz. Bir kişiye de yine Red Bull'dan kit hediye edeceğiz. F bir T V üyeliğini de şöyle söyleyeyim. Sezon bitiyor. Evet, ne zaman isterse orada onu tedarik ederiz.
Aynen.
Onda bir sıkıntı yok ama
Belki Hamilton'ın Ferrari sürdüğü bir sezonda tercih ederler.
belki de, belki de birkaç ay sonrasında tercih edebilirler.
Olabilir.
E, ama bu noktada şimdilik böyle çam sakızı çoban armağanıyla başlıyoruz.
Olabilir.
Sizlerin verdiği abonelik ve beğeni destekleriyle bunları giderek arttırmaya devam edeceğiz diyelim. Ve o zaman yavaştan Vegas Grand Prix'si yarış önüne doğru bir geçelim. Öncelikle Kubilay Hocam, hava durumundan başlamak lazım diye düşünüyorum. Çünkü Las Vegas'ın gerçekten kaderini belirleyecek olay aslında bu hafta sonu hava durumu olacak.
Evet.
Cuma, cumartesi, pazar günü. Hani tabii ki dereceler bir iki oynayabilir, santigrat oynayabilir. Ama beklenen şu ki geçtiğimiz sene olduğu gibi gayet soğuk bir yarış bizleri bekliyor olacak.
Aynen.
Çölün ortasında gece hiçbir şekilde asfalt ısısı da yok. Neler söylemek istersin?
Asfalt ısısı da yok. Bir de pistte çok uzun düzlükler var. Lastiklerin ısınmasını sağlayacak arka arkaya virajlar da yok.
Evet.
Atıyorum mesela burası Katar olsa bu soğuklukta sorun yok. Çünkü Katar'da arka arkaya yüksek hızlı virajlar var. Lastikler ısınır ama burada lastikler ısınıyor az çok. Sonra upuzun düzlük var. Bütün düzlük boyunca lastikler tekrar soğuyor. Sonra frenlemeye sen soğuk lastiklerle gidiyorsun.
Ve frenler de aslında soğuk oluyor. Öyle bir durum da var yani.
Frenler soğuk oluyor.
Frenler de bir hayli soğuk oluyor bu sefer.
Aynen öyle. O yüzden lastiği ısıtabilen takım tek turda falan inanılmaz öne çıkacak.
Tabii tabii tabii.
Mesela geçen seneki Ferrari lastikleri cayır cayır yakan bir araçtı.
İşte orada bir yanılgı da var bu arada. Tam burada araya gireceğim. Çünkü sosyal medyada vesaire de arkadaşlarla konuştuğum zaman biraz öyle oluyordu. Hani Ferrari geçen sene zaten burada hızlıydı. Bu sene de hızlı olur diye. Yarışta tabii ki olabilir. Ama şunu unutmamak lazım. Geçen seneki arabanın en büyük olayı neydi? Lastikleri çok çabuk ısıtmasıydı. Yani lastikleri aslında çok çabuk ısıtıp yok etmesiydi.
Aynen.
E bu durumun panzehri neresi oluyordu? Soğuk havalar. Tıpkı Las Vegas gibi.
Soğuk pist ve lastikleri fazla stres bindirmeyen yerler.
Şu an ama aynen, şu an ama tam tersi bir durum var. Yani Ferrari lastiklerini ısıtamıyor.
Aynen.
O yüzden tam bence e, S F yirmi dördün gerçekten istemeyeceği bir yapı var. Geçen seneyle en büyük farkı bence o yaratıyor biraz da.
Zaten hani bunu nereden görebiliriz? Bu adamlar Monaco'yu kazandı. Kanada'da iki tane virajda yarım saniye fark yedi. Niye lastikleri ısıtamadılar çünkü? İki, iki virajda yarım saniye fark yiyordu Ferrari ilk iki virajda.
Evet.
Yani hiç sevmiyorlar soğuk asfaltı, soğuk havayı. Tabii ki pist şekli çok Ferrari'lik bir pist şekli bu arada.
Hı hı.
Yani bu yarış öğlen yapılsa Ferrari'nin uçacağı bir yarış olacak zaten. Hiçbir sıkıntı yok onda ama Şimdi çok garip dengeler var. Pist şekli inanılmaz Ferrari'lik ama hava koşulları hiç Ferrari'lik değil.
Evet.
Öte yandan diğer rakiplerine bakıyorum. Mesela McLaren soğuk havayı seviyor ama McLaren'in top speed'i yok.
Evet.
Red Bull'un top speed'i var ama Red Bull'da graining sorunu yaşayacak yüzde doksan sekiz. Yani bu iş, bu iş sonunda Mercedes bir şey yapar mı? Diyeceğim Mercedes aracı, aracı geliştirmeyi durdurdu.
Mercedes'te de çok can yok ya. Evet.
Galiba Sauber win'i geliyor.
<laughs> Yani çok acayip yani.
<laughs> Çok evet. Çok fazla denge var yani.
Pistin şekline bakmak gerekirse bu arada benim de aklıma biraz şu geliyor açıkçası. Hani bazı noktalar özellikle viraj sayısı zaten az ama olan viraj da düşük hızlı virajlar.
Evet.
Ve şunu düşünüyorum.
Bir tane yüksek hızlı viraj var. O da ikinci virajdaki sağa gidilen bölüm.
Evet. Ve benim de aklıma şu geliyor. Red Bull'un hep en büyük problemi neydi abi? Düşük hızlı virajlar. Yani özellikle Monza'da mesela bakmak gerekirse evet ve curb'ü kullanmak.
Evet. Ve kerb'i kullanma özellikle.
E, Monza'dan bakmak gerekirse mesela en basitinden orada yaşadıkları problem hep ilk virajda, şikan bölümünde arabanın dengeyi kaybetmesi. Yani araba dengesizleşiyor çok fazla. Tabii Monza biraz belki ekstrem bir örnek de olabilir bu sezon özelinde ama e, orada da dengelerini kaybetmişlerdi genel.
Evet.
Ama bizim gördüğümüz dediğim gibi düşük hız virajlarda sıkıntı yaşamalarıydı.
Tabii.
O yüzden Vegas'ta graining'le beraber, yani ufalanma problemiyle beraber bu düşük hız mevzusu birleşirse Red Bull için de gerçekten karın ağrısı çıkartabilecek bir yarış olabilir gibi geliyor bana.
Evet. Yani düşük yol tutuşta önden kayma da yaşarlar. Çok yüksek ihtimal. Zaten bütün sezon yaşadılar yani.
Tabii.
E, soğuk pistte e, önden kayma yaşadığın zaman e, lastiğin üst kısmı daha fazla ısınıyor iç tarafına göre. İç tarafından ısıtamıyor. Sorun o.
Evet, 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 evet.
Bir anda onlar kabarcıklanmaya başlıyor.
Overcook yapıyorsun bir noktada.
Aynen öyle. Yani e, hakikaten çok acayip dengeler var. Bütün takımlar için farklı dengeler var. Ferrari lastiği ısıtabilirse çalıştırır bu arada. Bak Ferrari lastiği ısıtabilirse favori zaten.
<laughs> Net, net doğru.
Benim hiçbir lafım yok ona. Ama herkesin bir eksik yanı var.
Evet.
Yani McLaren'in mesela McLaren ilk, iki, ilk sektörde iyi olabilir ama son sektörde belki altıncı yedinci araç olacak yani. Öyle inanılmaz dengeler var. Hakikaten kestirmesi çok zor ama bu da bize bence çok keyifli bir yarış sunuyor yani kestirmesi zor bir şey ve bence tek turlu yarış performansları arasında çok uçurum olan takımlar olacak.
Doğru. Buna katılıyorum ve bence bu sebepten de dolayı büyük problem yaşanacak şu açıdan diyorum. Hani Ferrari'nin burada işte üç dört olması bence geçtiğimiz yarışlardaki gibi pek işine yaramayabilir.
Tabii.
Yani burada çünkü yani bu kadar yakınken herkes birbirine tabii ki hani kim favori ne olur ne eder onu şu an kestiremiyoruz ama diğer pistlerin aksine bence üçüncü ve dördüncülük burada tam anlamıyla bir avantaj olmayabilir işte. Çünkü herkes birbirine bu kadar yakınken ve belirli dengesizliklerle buraya geliyorken pist üstü konumu belirli açıdan daha büyük avantajlar doğurabilir takımlar. Evet, böyle bir pistte <laughs> şekil olarak bakınca.
Öyle. Ya mesela bir de şöyle bir şey var. Hangi aracın hangi aracın arkasına geleceği de önemli bu yarışta.
Evet.
Şimdi bir atıyorum ilk üç takımda bir konvoy olduğunu düşünelim.
Hı hı.
Ferrari'nin arkasında McLaren varsa Ferrari zorlanmayabilir. Çünkü McLaren'in top speed yetmeyebilir. Ama Red Bull varsa geçilir hemen.
Evet.
Ya da atıyorum Red Bull arkasında bir Ferrari arası zorlanır ama McLaren arası zorlanmaz. McLaren en önünü çekerse herkes sıkışır birbirine falan. Yani böyle e, hakikaten hani kimin arkasında olduğu da böyle araçların böyle birbirine karşı zayıflıkları, güçlü yanları hakikaten çok belirleyici olacak. Geçen sene zaten tek pit yapılmıştı. Çünkü lastikler arası çok fazla yenmedi geçen sene.
Hı hı.
Ama ben bu sene ön lastiklerin daha da böyle hassas olmasından dolayı ön lastiklerin zorlanacağını düşünüyorum.
Ki tekrar söyleyeyim, yüksek hızlı viraj olmayan pistte bunu söylüyoruz.
Evet.
<laughs> Yani tamamen soğuk asfaltla beraber birleşen bu Pirelli'nin saçmalıklarıyla alakalı bir şey. Hakikaten böyle çok garip dengelerin olabileceği bir şey ama kağıt üzerine bir güç sıralaması yaparsak ben halen daha Ferrari'yi bire yazarım ama.
Hı hı.
Çünkü pist şekli çok Ferrari gibi geliyor bana.
İşte benim de orada en çok merak ettiğim şey şu: Ferrari hep mesela lastikleri böyle tamamen de yok etmemek için Azerbaycan'da da gördüğümüz gibi hep yavaş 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 ısıtmaya çalışıyordu.
Yavaş yavaş. O yapamazlar onu.
Ama burada birincisi zaten öyle bir alanın yok. Yani viraj yok, pist buna çok uygun değil.
Yok.
Yani o da kritik. Yani bir anda biz Ferrari'nin belki de bir anda tamam ısıtalım bu lastikleri dediği noktada lastikleri paramparça ettiğini de görebiliriz. Yani o performans aralığından çıktığını da görebiliriz.
Yani
Bu sadece tabii onlar için de geçerli değil. Diğer tüm takımlar için geçerli.
herkes için geçerli. Ya ben açıkçası şöyle düşünüyorum. Bence ilk sektörde ve sektör sektör bakarsak iki tane böyle orta yüksek yüksek hızlı viraj var. Ben ilk sektörün e, Red Bull'da olabileceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Hatta ilk sektörde ben genel olarak Red Bull, McLaren, Ferrari gibi bir sıralama yapabileceğimizi düşünüyorum.
İlk sektör daha böyle doksanımsı virajlar var yani bakınca.
doksan ama mesela atıyorum ikinci sektörün başına itibaren de tam Ferrari.
Ferrari'lik, evet evet evet.
Bu sefer de Ferrari, McLaren, Red Bull gibi bir sıralama olur. Son sektörde de Ferrari, Red Bull, McLaren gibi bir sıralama olabilir.
McLaren herhangi bir yerde bence çok öne çıkmayabilir ama genel toplamda önde kalabilir işte.
Bence de çıkmayacak. İmkanı yok hatta. Hepsinde böyle istikrarlı kalır.
Heh, o optimal, o optimali bulabilir. Sene başından beri gördüğümüz şey zaten hep McLaren'le alakalı da buydu abi. Yani o hep söylediğimiz şey, battı çıktısı o kadar mesela Ferrari kadar oynamıyor, Red Bull kadar oynamıyor.
Aynen.
Hep bir stabilizasyonu bulmayı başarıyorlar. O fark yaratabilir işte.
Zaten yani hiçbir zaman performans olarak bir yerde uçmuyor ama hep istikrarlı. Zaten uçtu zaten Macaristan oluyor genelde.
Evet. Evet, evet, evet.
Yani o da çok fazla görünümlü bir şey değil.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Hakikaten öyle olabilir. O yüzden mesela atıyorum McLaren pole alması da şey olmayacak al- alırsa. Binde elli ile falan alırsa alır yani. <laughs> Hakikaten böyle birleştirmeleri gerekiyor turları. Ben açıkçası bir de işin içinde tek turda Mercedes'in de girebileceğini düşünüyorum. Çünkü Mercedes lastiği ısıtabiliyor.
Hı hı. Evet.
Böyle bir avantajları var. Mesela Kanada'ya örnek verebiliriz yine. Ferrari'nin çok kötü olduğu hafta sonuydu. Soğuk asfalt, düşük yol tutuşu, yeni asfalt da vardı orada. Mercedes inanılmaz bir avantajla beraber. Kurava'da en hızlı araçtı Mercedes orada o hafta sonu boyunca.
Evet.
Yani yarışın sonunda da gördük bunu, sıralama turlarında da gördük. Ee, Mercedes de belki tek turda bir şey yapabilir ama yarış temposunda Mercedes'ten çok bir şey beklemiyorum.
Sıkıntı. Ya belki burada işte o Aston Martin yönünü çok kaybetmeseydi yine onların da belirli açıdan çok gerçekten seveceği koşullar vardı.
Değil mi?
Soğuk havadan kaynaklı ama kayboldu yani.
Ama Aston Martin şu an iki viraj arka arkaya normal dönemiyor böyle bir takım.
Yo, yo. Bir de onlarla alakalı da işte eski konsepte geri dönecekler falan, iki bin üç konseptine geri dönecekler şeklinde hani şeyler de çıktı zaten. Haberler de çıktı ama artık bu sene için geç.
Antrenmanlarda Japonya tabanı deniyorlar Brezilya'da.
Hı hı.
Sıralama turlarında Amerika'ya geri dönüyorlar.
İşte yani aslında tamamen bir kayboluş hikayesi var orada Aston Martin'de.
Tabii Dan Danfelos'u da şimdi aldılar görevden.
Evet.
Ya Aston Martin de olurdu aslında bu işin içinde ama ya ben yine e, yedi pilotun, gerçi Perez bak şeyi seviyor. Çıktım düzlük, çıktım düzlük.
Anladın mı? Birbirini tetiklemeyen.
Aynen.
Belki Perez de işin içine girebilir ucundan.
Bence Perez'in işin içine girmesi Red Bull'un denge bulabilmesiyle alakalı bir şey olacak. Bence.
Evet, araç çalışırsa mesela Azerbaycan'da o orta sektörü nasıl çözmüşlerdi?
Evet. Evet, evet, evet.
Hemen Perez bir de seviyede pisti. Yarış kaybetti miydi Perez? Hakikaten Perez'in performansı bize şeyi gösterir. Red Bull bakalım aracı ayarlayabilmiş mi?
Hı hı.
Baktık Perez Q iki'de elendi, hadi yine Verstappen bir şeyler çıkartıyor deriz. Bence o güzel bir şey olacak, turnusol olacak.
Önümüzdeki seneye de bu arada ışık tutma açısından önemli olacak bence. Çünkü bu, bu seneden önümüzdeki seneye geçerken aslında araçlarda çok da yapısal büyük değişiklikler olmayacak zaten. Yani bu arabaların çoğu temelini alıp zaten iki bin yirmi beşe geçirecekler ve sonra bir de bu sefer iki bin yirmi altı ile alakalı ambargo da bir nevi kalkmış olacak.
Tabii. Bir de evet.
Bu sefer yeni yıldan itibaren iki bin yirmi altı projelerinde de çalışmaya başlayacak takımlar sonuçta.
Tabii zaten Red Bull sezon ortasında yaptığı açıklaması vardı. Yani iki bin yirmi beş aracını alarak bu aracı geliştireceğiz diye.
Evet.
Yani belli ki bütün çalışma odaklarını bu araca yönlendirdiler. O yüzden bu aracın burada çalışmaması demek iki bin yirmi beşte Red Bull'un bayağı sıkıntı yaşaması anlamına gelir.
Sıkıntı yaşamaları demek.
Ama ben Red Bull'un açısı doğru yöne gittiğini düşünüyorum hafif hafif. O yüzden çok zorlanacaklarını düşünmüyorum. Ancak yeterli olur mu bu galibiyet için bilemiyorum.
Bence Brezilya o açıdan biraz e, yanılttı diye düşünüyorum.
Ben, bence eğer Red Bull Brezilya galibiyetiyle biz çocuk sorunları falan diyoruz baba seninle bir alakalı bir şey değildi o.
Evet. Çünkü şundan dolayı abi, sprintte evet güçlüydü ama Amerika sprintinde de güçlüydü zaten Verstappen.
Evet. Düşük yakıtta çok zorlanmıyorlar.
Düşük yakıt ve tur sayısı nispeten zaten az olduğunda o lastiği idare etme yönünü evet iyi götürüyor ama şimdi Brezilya'da şunu bilmiyoruz.
Çünkü lastiği yeniyorlar. Aynen.
Brezilya'da bir kuru zemin şartlarında yetmiş bir turluk kuru zemin koşullarında ne kadar mücadele edebileceklerdi?
yirmi altı turda hızlıydılar.
Evet, yirmi altı hemen hemen o civarlarda, yani yarışın neredeyse dörtte birliğine tekabül eden diyelim durumunda hızlıydılar gayet.
yirmi altı o civar.
Ama işte ana yarışta durum ne olurdu? O yüzden diyorum yani Red Bull için Brezilya galibiyeti bence bir şaşırtmacı olmamalı. Çünkü Verstappen'in insanüstü olayı sayesinde gelen bir zaferdi yani. O, o günkü koşulları en çok kendisine uyuyordu Verstappen'in.
Aynen öyle. Yağmur olmasa, yağmur olmasa belki Verstappen yarışı beşinci falan bitirecekti anca.
Yağmur altındaki en iyi adamdı yani zaten. Belki de gerilerden o kadar rahat yükselememe ihtimali.
Aynen öyle.
Ya konuştuk zaten bunları. Yağmur'un en tek yarayacağı adam oydu. Ha bir de Hamilton'ı, Alonso'yu falan da dahil ettim.
Aynen.
Hiçbirinden bir şey çıkmadı orası ayrı.
Abi Hamilton, ama Hamilton da yani baba çok seviyoruz kendisini de iki virajda arka arkaya normal dönemedi ya.
Çok kötüydüler ya. Evet evet.
Belki araçla Alonso zaten Alonso'nun bir de bel ağrıdı biliyorsun yarıştan sonra yani.
Alonso da Alonso'nun yaptığı hata zaten. Evet.
O adamlar hakikaten üzüldüm Brezilya'da. Çünkü hakikaten tam onlarlık bir koşul da vardı yani.
Doğru, onlarlık da aslında olmadı.
Çok gördük onlardan.
O yani orada bir Verstappen'i tutturabildik oraya. <laughs> Yapacak bir şey yok, o kadar da olur yani.
Ama zaten biz biz o yarış önünde dedik ki konuştuk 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 yağmur gelirse Verstappen beyler dedik.
E, net.
<laughs> Yani bu tarz konuştuk zaten.
O, o çok netti canım zaten, evet o çok netti.
O yüzden eğer Red Bull diyorsa ki aa tamam bizim sorunlar çözüldü ya falan inanılmaz yanılırlar.
Brezilya işte bu açıdan değişik bir pist.
Bakalım ben umarım öyle düşünüyorlardır.
Mercedes'in de şeyini yanıltmıştı. O yüzden Red Bull'un Vegas bence yine büyük bir sınav olacak. Kendi her takım için büyük bir sınav ama bence Red Bull tarafından daha büyük bir e, sınav olacak.
Çok büyük sınav.
Çünkü niye? Önümüzdeki seneye çok yüksek, yüksek ihtimalle zaten şampiyon sürücü kombiniyle girmiş olacaksın. Yani Verstappen'in dördüncü şampiyonluğunu <laughs> almış olacak.
Evet. Şampiyon sürücü şampiyon takım değil ama belki de.
Birazdan ona da geliriz. Evet, birazdan ona tekrar geliriz. E, ihtimaller dahilinde de. Yani iki bin yirmi beşte belirli açıdan o keskinliklerini yaratmaları gerekiyor. Yani Verstappen'i rahat ettirecekleri arabayı ayarlamaları gerekiyor ama dediğim gibi Las Vegas bu açıdan bence iyi bir turnusol da olabilir kendileri için.
Evet. Aynen öyle.
Çünkü tam böyle kendilerinin aşili olan sıkıntıları gün yüzüne çıkartabilecek ve onlarla yüzleşebilecekleri bir pist burası.
Aynen öyle. Bu üç yarış arasında hani takımlar şampiyonasında da Ferrari'nin kazanması gereken yarış Vegas. Katar zorlanacaklar zaten. Abu Dhabi'de de rekabetçi olurlar bence bu arada kazanmak için ama hani favori girdiği yer Vegas.
Hı hı. Ben çok uzun yıllardan beri Ferrari'nin Abu Dhabi'de iyi olduğunu görmedim. Bak çok uzun yıllardan beri.
Ama bu seneki araç bence onu tut...
<laughs>
Ama gerçi ikinci sektörün sonunda yine mahvolabilir bu takım ya.
Zor abi, zor. Ya bilmiyorum, Abu Dhabi yok abi.
Son sektör çok kötü ya Ferrari için. Çünkü o doksan derece kalsaydı virajlar tamam sıkıntı olmazdı ama hızlandı ya, orta hızlı viraj oldu ya onlar.
Hı hı. Hı hı. Abu Dhabi takvimi iki bin dokuzda girdi değil mi?
Evet.
iki bin dokuzdan beri sen hatırlıyor musun Ferrari'nin iyi olduğu bir yarış orada? Yani galibiyet aldığı bir yarış zaten yok yani.
Hatırlamıyorum. iki bin dokuz o kadar kötülerdi ki şa- takımlar şampiyonası üçüncü McLaren'e kaybetmişlerdi o yarışta.
iki bin on zaten malum.
Alonso evet.
Alonso Petrov mücadelesi falan.
Düzlük hızı yüzünden geçemediği.
on bir on iki zaten.
Hakikaten on ikide mesela iyi bir Ferrari olsaydı belki Alonso şampiyon olacaktı.
Yani işte Abu Dhabi yok ya. Abu Dhabi genel olarak tabii canım.
Abi on ikide Lotus'ta kaybettin ya yarışı. <laughs> Daha fazla yani.
Sağ ol yani. Hani o yüzden yani genel Ferrari tarafında da bakıyorsun yani evet Vegas'ı yazarsın ama ilginç. Şimdi aklıma gelmişken söyledim.
Doğru diyorsun. Bazı pistlerde bazı takımlar iyi oluyor gerçekten.
Hiç uymuyor ya. Hiç Ferrari'ye hiç yok yani abi. Yıllardan beri Ferrari Abu Dhabi'de yok.
Aynen, o yüzden hani Ferrari'nin burada duble falan yapması lazım ki takımlar şampiyonası için.
Zor ama.
Çünkü otuz altı puan mı ne var galiba McLaren'de? Neredeyse bir duble kadar puan farkı var.
Hı hı. Tam, tam puan farkını birazdan söylerim ama
Alması gereken yarış burası Ferrari'nin.
evet do- doğru, ona katılıyorum.
Ama, ama şart öyle aynen.
Kağıt üstünde öyle.
Yani Katar'a zorlanacağını Fred Vasseur bile kabul ettiği için. <laughs> Leclerc de çok güzel açıklama yapmış bu arada.
Hı hı.
Bazı dengeler bize Vegas'ta sıkıntı yaratabilir diye lastikleri ısıtma mevzusuna şey yapmış. Hani hakikaten zor şartlarda Ferrari için çok büyük bir sınav bu da.
Buraya gelinirken McLaren'le otuz altı puan fark var bu arada arada. Yani otuz altı puan son üç yarış için gayet kapatılabilecek bir fark.
Tabii tabii iki, iki yarış olduğu için.
Ama dediğim gibi yani daha optimal tarafta olan McLaren olduğu için, yani şöyle söyleyeyim, eğer Brezilya Ferrari açısından bu ivmenin devam ettiği yer olsaydı, Alim Rarri taraftarları olarak bunu beklememeniz gerektiğini söylemiştik. <laughs> Brezilya'da da iyi olmasını. Brezilya'da eğer o kartopunu devam ettirebilseydiler tamam derdim bu arada ama Brezilya'da yeterli kazanımı elde edememiş oldu Ferrari.
Evet. Belki belki McLaren bu üç yarışın hiçbirini kazanamayacak ama hepsinde ikinci yarış olabilir.
Evet işte o ondan dolayı söylüyorum.
Anladın mı? Hepsinde otuz iki otuz üç puan alabilir yani.
Evet, evet, evet.
O yüzden yetmeyebilir. Hakikaten Ferrari'nin burada iyi performans göstermesi gerekiyor yani. Yani Red Bull için gelecek sezon için çok önemli bir yarış. Ferrari için de takımlar şampiyonası için en kritik yarış burası yani.
Evet, evet. Ya bu, bunca sene sonra bir de ilk kez bu kadar büyük bir fırsat gelmişken artık onu kullanmak gerekiyor.
Aynen.
Pilotlar tarafında da şu anda Lando Norris'le beraber tabii Max Verstappen arasında altmış iki puanlık bir fark var.
Büyük bir fark yani.
Önümüzde Las Vegas'ı bir kenara koyacak olur isek eğer, bu yarışta olması gerekenlerden bağımsız olarak alınabilecek hızlı turlarla beraber altmış puan var sprint yarışına birleştirince.
Aynen.
Yani matematiksel açıdan Norris eğer Katar'da şansını devam ettirmek istiyorsa Puan farkını elli dokuza çekmeli.
Evet.
Çünkü altmış olması durumunda, alınabilecek altmış puanlık durumda altmış olması durumunda galibiyet fazlalığından dolayı Verstappen zaten eşitlik olsa bile yani ona gideceği için kesinleştirmiş oluyor.
Aynen.
Yani Norris'in ne yapıp edip bu hafta puan farkını yine bir şekilde elli dokuza ve aşağısına çekmesi lazım ama
Norris üç yarışı kazansın sprintle beraber.
<laughs>
Verstappen iki D N F yaşasa. Hmm.
ya artık gerçekten yani <laughs> iyi virajda blokaj değil mi?
Piastri'nin kalçadan bir fren çıkartması gerekiyor ben sana. <laughs> Ancak kadar yani. Başka hiçbir ihtimal yok.
Norris'in ihtimali bence zaten yoktu, bitik.
Abi deneyecek ama. Deneyecek en kötü.
Ya zaten demeç de vermiş yeni. McLaren işte Teknoloji Center'daydım, simülatörle uğraştım, o oldu bu oldu.
Aynen.
İşte takımcı hem takımlar şampiyonluğu hem sürücüler şampiyonluğu için hazırız falan diyor da abi ya, hadi ya.
Ya e, bence Norris bu noktadan sonra bu sezonun devamını şey gibi görmeli.
Yapacak bir şey yok ona artık.
Rosberg'in iki bin on beşin sonundaki gibi görmeli.
Hı hı.
Hatırlıyorsun Hamilton şampiyonluktan sonra salmıştı mevzuyu. Rosberg arka arkaya üç tane yarış kazanmıştı.
Evet evet.
iki bin on altıya da acayip girmişti Rosberg. Arka arkaya sekiz tane yarış kazanmıştı arka arkaya. on beşin sonu ve on altının başıyla beraber İspanya'ya kadar.
İspanya'ya kadar.
Norris en azından artık kafasına şunu yapması lazım. Tamam, ben elimden geleni yapacağım. Kazanabiliyorsam kazanacağım yarışları.
Gerisi umurumda değil.
Gerisi umurumda değil. Ben sonraki sezona kendimi böyle iyi bir şekilde sokayım. Bence artık bunu düşünmesi gerekiyor. Puan hesabına falan girmeye gerek yok.
Bence Norris'in ayrıca sıralamalarda ne yapıp edip <laughs> Verstappen'in bir şekilde bir değil iki sıra falan <laughs> önünde olması lazım.
Hatta mümkünse üç yani. Ben sana söyleyeyim çünkü geçen sene versen ilk viraj nasıl girdi Leclerc hatırlıyorsun yani.
Hatta evet. Evet, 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 evet.
Hatta mümkünse beş sıra falan önde başlaman <laughs> lazım. Yani bilmiyorum nasıl yapacaksın bunu.
Yani yok evet, pist üstüne olabildiğince dediğim gibi yani pist üstü konum olarak baktığımızda olabildiğince uzaktan uzakta olması gerekiyor Verstappen'den.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Yoksa karşı karşıya kaldıkları anda Verstappen alır yine Norris'e.
Aynen öyle.
O çok net. Yani gerekirse beş saniyesini on saniyesini yer ama yine alır Norris'e.
Evet. Bu kurallar değişene kadar böyle yapması devam ediyor gerekiyor yani.
<laughs> Evet yani o yüzden pilotlar şampiyonasındaki durum da aslında biraz bu. Puan farkını elli dokuza en az indirip Norris'in devam ettirmesi lazım sonraki haftaya e, işin kalabilmesi için ama artık bakalım.
Aynen. Evet, beyhude bir çaba.
Gittikçe zorlaşıyor. Evet böyle. Dediğin gibi bence de hani biraz daha kişisel anlamda kendi galibiyet istatistiğini arttırmaya oynaması lazım bu saatten sonra Lando Norris'in.
Evet. Kafa yapısını değiştirecek, böyle hafta sonlarına farklı yaklaşması lazım ki seneye artık hani seneye ilk yarıştan itibaren rekabetçi bir araçla tekrardan deneyecek yani.
Evet. Bakalım takımlar şampiyonasında bu sefer Ferrari için hala da bir şans var ve düşük de bir puan farkı var bakınca.
Var tabii var. Üç, bu arada Red Bull'da fark kapattı hem McLaren hem de Ferrari'ye göre.
Evet evet evet.
<laughs> Yani evet, Perez eğer canlanırsa belki Red Bull da işin içine girer yani.
Red Bull da kapattı yani orada. Fena gelmedi. <laughs> Yani ilginç bir durum var şu an hala takımlar şampiyonasında. beş yüz doksan üç puan McLaren, beş yüz elli yedi puan Ferrari, beş yüz kırk dört puan da Red Bull. Yani Red Bull öldü bitti derken yine o da bir şekilde gelmeyi başardı aslında. Yani kırk dokuz puanlık bir e, fark söz konusu onlarda da çok acayip de uzakta değiller bakınca takımlar şampiyonasında ama yani şöyle söylemek lazım.
Evet. Aynen. Bir tek işte biz tek araç sayıyoruz ya, o yüzden onlar sıkıntı.
Verstappen'in bu mücadelesi ekstra çabasına Perez birazcık destek atabilseymiş bu arada.
Bu arada Vegas bence iyi olacak Perez.
Red Bull'un şampiyonluk için takımlarda hala çok büyük bir şansı olabilir. Yani hatta kafa kafaya direkt olabilirmiş yani.
Evet.
Dediğim gibi Perez'in çok ufak bir destek atması bile yeterli olurdu yani.
Tabii tabii net. Ya Azerbaycan'da Sainz'le Perez birbirine girmese herkes aynı puanda olacaktı şu anda.
Gibi gibi evet, değişik bir durum olacaktı.
<laughs> Yani
Gerçekten değişik bir durum olacaktı. Orada uçan puanlar var, toz olan puanlar var.
Allah da razı olsun diyelim Sainz'den.
<laughs> Yani Las Vegas özelinde aslında şu bir gerçek toparlamak gerekirse Kubilay Hocam. Yarışın galibiyeti için yani bu artık net oldu. üç takımın şansı var.
Evet. Dört takım var.
Sıralamalarda dediğin gibi e, evet e, Mercedes'i de yani sıralamalarda kattığımız zaman hatta ve hatta sıralamalarda belki de ekstrem bir denemeyle beraber arkadan gelen bir takım da görebilir sıralamada kendini öne atabilen.
Mercedes giriyor sıralamalarda. Haas. Haas.
Aynen öyle. Haas tam söyleyecektim.
Çok Haas'lık pist burası ya.
Yani Haas'ın arkasında kalanı da geçmiş olsun denecek tarzda.
Vallahi. Selasını okurum ben sana söyleyeyim.
<laughs>
Hülkenberg'in arkasındaki adamın selasını okurum bu yarışta.
Yani o yüzden Haas bir ekstra ile beraber pist üstü konumuna da oynayabilir. Onun geçen sene burada Alpine'ler burada acayip iyiydi.
Çok iyi Haas ya.
Esteban Ocon'un en gerilerden başlayıp on altıdan on altı on yedi civarından başlayıp dördüncü bitirmişti diye hatırlıyorum yarışı. Yine Gasly ile beraber dört beşlerdi sanırım.
Alpine'in burada iyi olma sebebi ne biliyor musun? Çünkü yol tutuşu çok düşük ya.
Hı hı.
Bunların mekanik yol tutuşu acayip iyi abi bak. <laughs> Monaco'da iyiydiler.
Evet, evet.
Amerika'nın ilk, ilk virajında da acayip iyiydiler.
Hı hı.
Bu heriflerin süspansiyonları iyi çalışıyor. O yüzden iyi oluyorlar ama bu sene çok daha güçlü rakipleri var orta bölümde.
Bu sene acaba çıkar mı öyle? E, tabii ki. Aynen öyle. Orta grup daha yakın.
De Racing Bulls, Red Bull arka süspansiyonu da getirdi şimdi.
E, heh, öyle bir durum da var. Ondan da istersen kısaca bahsedelim hemen.
Yani üç, ya ben açıkçası yani şöyle bir şey var. Ee, hatırlıyoruz geçen sene getirdiklerinde.
Singapur'da getirmişlerdi.
Aynen Meksika'da dördüncü olmuştu Ricciardo.
Hı hı.
Brezilya'daki temposunu hatırlıyoruz hep beraber.
Lawson Singapur'da Q üç yapmıştı falan zaten direkt.
Ve Racing Bulls, ya bilmiyorum o haber ne kadar doğru ama sıfır nokta bir saniye getireceğini düşünüyor herkes. Bir saniye kazanmak demek orta grupta kendini öne atmak demek.
Tabii ki.
Bence o yüzden şu anda Williams, Haas ve Racing Bulls bu orta grubun öndeki üç takım olarak yer alıyor.
Hı hı.
O yüzden bence Alpine işi zor yani öne atmak açısından.
Hı hı.
Aston'la çekişirler bence onlar.
Gibi. Bakalım Aston'dan orada ne çıkacak ama yani Aston zaten çok kaybettiği için kendi yani şu an hani Alpine'in aklıma gelmesi tabii geçen sene burada iyi olmalarıydı ama geçen sene bu seneye bakınca da dediğin gibi o grup daha yakın birbirine, daha da acayip güçlendi.
Evet. Aynen. Orta grup çok güçlendi.
O yüzden aslında durumlar biraz böyle. Bakalım gerçekten değişik bir yarış bizleri bekliyor. Sabahın köründe ayrıca onu söylemek lazım.
Bakalım. Bizim için daha değişik, evet.
Birinci antrenman sabah beş buçukta, ikinci antrenman sabah dokuzda. Cumartesiye geçiyoruz sabah beş buçukta üçüncü antrenman dokuzda sıralama. <laughs> Pazar gününe geçiyoruz dokuzda yarış. Yani gerçekten diyecek bir şey yok artık.
Of. Formula bir bizim uyku düzenini gerçekten mahvediyor ya.
Evet. Ya Allah'tan sonraki Katar ve Abu Dhabi yarışı bizim direkt saatte.
Arka arkaya gece yarışları. Prime saatimizde. Aynen. F birin prime saatinde.
Aynen öyle, bizim kendi saatimizde. E, o açıdan da güzel bir şekilde umuyorum tamamlamış oluruz diyelim ve Kubilay Hocam istersen yavaştan toparlayalım konuyu. Diabolica ekranlarından Yarış Önü programından şimdilik bu kadar dostlar. Las Vegas Grand Prix'si sonrası yine burada olacağız. Ayrıca özel bir konuğumuzla beraber de e, bu süre zarfında yakın bir zamanda video gelecek. Söylemekte sanırım zarar yok. E, sevgili Ayhan Can Güven'le de bir programımız olacak.
Özel bir adam.
Evet, evet, özel bir adamla özel bir program. Kendisiyle olan e, programı da hızlı bir şekilde yetiştirmeye çalışacağız tabii ki. O yüzden abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayınız ki o videodan da haberdar olabilirsiniz. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Sana da teşekkür ederim Kubilay Hocam eşlik ettiğin için.
Eyvallah. Ben teşekkür ederim.
Sonraki programda o zaman görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.